Sevgili seyirciler, ikinci el otomobilde fahiş fiyatların önüne geçmek için birbiri ardına adımlar atılıyor ama bu adımlar fırsatçıları bir türlü durduramıyor. Önce ilanlardan 3-0 attı o uyanıklar. Şimdi de bol ekstralı ve full artı full ibareli ilanlar veriyorlar. İşte bu yöntemle ikinci el araçları sıfırından pahalıya satmaya çalışıyorlar.
İlanlarda sıfırla ikinci el arasında makas var. İkinci el şu an için daha pahalı.
İkinci el fiyatlarının sıfırı geçmesi yasak ancak fırsatçılar bir türlü pes etmiyor. Önce ilanlardan sıfırı attılar, şimdi ise ilanlarda yazdıkları full artı full bol ekstralı ilanlar yoluyla fiyatları yükseltiyorlar.
Liste fiyatındaki atıyorum bir araba 1700 lira. Bol ekstra olduğu için bu 1800 lira. Biraz kelime oyunu yapıyorlar aslında orada.
İşte aynı marka, aynı model, iki ayrı otomobil. İkisi de 2023 model. Normalde sıfır fiyatı 1 milyon 145 bin lira. Ancak ilandaki ikinci el fiyatı ise 1 milyon 195 bin lira. Yani ikinci el fiyatı sıfıra göre 50 bin lira daha fazla.
Bazı markaların bazı lüks sınıfında da 200-300 bin liraya kadar farklar olabiliyor.
Bu farkın kılıfı da aksesuar.
Örneğin otomobilin özelliği olmasına rağmen onu sanki sonradan bir aksesuar taktırmış gibi lanse ederek sıfır otomobilinin üzerinde bir fiyatla satmaya çalışıyor. Yoksa taktırdıkları aksesuarın fiyatı 5 bin lira, bunun için talep ettikleri fark 50 bin lira oluyor. Taktırdıkları aksesuar 20 bin lira, talep ettikleri fark 150 bin lira oluyor.
Araçta yani ekstra jant mesela ses sistemi, pastacıla gibi şeyler atılıyor. Yüksek fiyatlara satmaya çalışılıyor. İlanlardan sürekli görüyoruz böyle şeyler.
İnsanları hileli bir şekilde dolandırmak için kullanıyorlar.
Bu hileye düşmemek için bayiden aksesuar fiyatları teyit edilmeli.